Bu yolu takip ederseniz Fethiye, Ölüdeniz'e inersiniz. Likya yoludur. Likya yolunun üstünde yamaç paraşütçülerin uçtuğu üç yüz take off dediğimiz kalkış alanı var. Gidiyoruz. Yolumuz bu. İncir ağaçları kaç tane var? Halen olmamış. Burayı gömeriz. Şu yürürken en büyük zevklerden bir tanesi de abi sıcak basıyor. Bir ağırlıkla yürüyorsun. Sonra birden bir rüzgar geliyor böyle. Müthiş bir şey ya. Kulağına gelen ses. Öyle. Evet, Likya yoluna doğru geldik. Giriş kapısı orada. Likya yolu böyle. Temsili bir kapı yapmışlar. Ama buradan devam ediyor. Yürüyüşe devam. Likya yolu. Gördüğünüz gibi kapatmışlar Likya yolunu, kimse gelip gitmesin diye. Ama buradan motor olan geçiyor. Ya da yürüyerek devam ediyoruz. Böyle. Abi çok güzel kokuyor ya. Böyle çiçekler. Yani müthiş. Bakar mısın? Acayip. Halen yukarıda çalışıyorlar. Tak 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 tak. Bilgisayarım bozuldu. Video editleme işi yapıyordum. İşte öğreneyim, daha fazla bir şeyler üreteyim diye. Bayağı da hoşuma gidiyor.
Sonra arkadaşa söyledim böyle böyle diye. Arkadaş da bir tanıdığını çağırdı, geldi. Abi dedi bilgisayar. Adam da bu mu bilgisayar dedi. Yok amına koyayım, o patates, iki tane kablo tak, elektrik üret. Şimdi bilgisayarın tamam. Ya bayağı bir kırık. İşte ekranı başka bilgisayardan aldım, laptopun. Ee, köşeleri möşeleri kırık. Bir sazı çalıyorsunuz. Sazı çaldınız. Ses beş dakika sonra geliyor. Dinliyorsun. Diyorsun ki ha şu notada demek ki yanlış basmışım. Tamam. Sonra tekrardan çalıyordum. Böyle bilgisayar editlemiş yapıyordum. Ama bayağı iyiydi yani. Hoşuma da gidiyordu. Gidiyor. Akşamları bazen burada parti düzenliyorlar. Haberiniz olsun. Millet yürürken yerde altın altın bulur. Buralar hep korsanların eski yerleri. Bu dağ, buralar. Bakın ben de ne buldum. Allah bereket versin. İsteyen olursa gönderebilirim kargoyla. Yani kullanmak istiyorsanız. Böyle bir şey. Anahtarlık. Tabelamızı gördük. Biz Ölüdeniz'e doğru gideceğiz. Buradan aşağıya hafifte. Orada kalkış alanımız var. Kalkış alanına geldim. Böyle binsaklarımız var. Rüzgar tayin etmek için kullanıyoruz bunları. Güzel bir rüzgar var. Büyük ihtimal biraz uçtuktan sonra burada bir yelken dönerim. Böyle git gel yaparım havada. Sonra aşağı inerim. Orada da bir denize girerim. Böyle geçer bir gün. Biraz dolaşalım şöyle. Gördüğünüz. Ölüdeniz. Denizin sesini duyabiliyor musunuz?
Hadi gidelim. Şimdi daha demin şuradan gelmiştik. Bu sefer de şuradan gideyim. Oraya hiç gitmedim. Biraz kapalı gibi gözüküyor ama bir gideyim deneyeyim. Bakalım. Farklı bir şeyler görebilirim belki. Evet. Çok farklı bir şey gördüm. Nedir bu? Cam şişe. Bunu atanın götüne sokacaksın. Hayvan mı kazdı burayı yoksa defineciler mi? Defineciler kazmış olabilir belki. Şimdi tam emin değilim. Acaba altında bir şey mi var? Abi mis gibi kokuyor ya. Şuna bakar mısın? Oh. Kekik. Bak kekik dolu burası. E, toplayalım o zaman. Firebird. Kaskımız. Bu da harness'ımız. Uçmak isteyen olursa yazsın kardeşim YouTube'dan. Her türlü yardımcı olurum. Instagram'dan yazsın, her türlü yardımcı olurum. Evet, indik şimdi. Katlayacağız bu sefer de. Evet, bak böyle iniş yapıyorlar. Tabi böyle değil. Daha düzgün. Bu tandem iki kişilik. İki kişilik uçuşlar var. İsteyen olursa yardımcı olurum. Sahil böyle. Biraz sonra ineceğiz.
Biraz sonra da yüzeceğim. Belki bir daha uçuş yapabilirim. Bir araç yukarı çıkacakmış. Daha. Umarım tekrardan bir uçuş yaparım. Deniz hafif dalgalı. Şimdi çok sıcak. Ve sahilde kimse yok. Bakar mısınız? Ne güzel. Takılıyorlar. Oo, buz gibi. Uh. Biraz sesini dinleyin. Abi muhteşem ya. Gözüküyor mu acaba? Bunlar kırlangıç. Burada yavrular var. Evet. Denizden çıktık, dolaştık. Şimdi de geceyi dolaştırıyoruz. Gece kızım. Bu da pilotumuz Alperen Çetin. <laughs> Alperen, bunu e, videoma koyacağım kardeşim.
Koy kardeşim.
Ne diyorsun bu?
Koyma, ne videosu lan?
<laughs> Ozan.
Video çekme!
<laughs> Ozan diye bir arkadaşımız var da videoya karşı.
Aferin. Git. Alacağım mı? Alacağım mı? Alacağım mı? Koş. Köpek gezdirebilirsiniz. Kedi gezdirebilirsiniz. Evet, bu da. Merhaba abi. Adı ne abi?
Hadi.
Hades. Vay be. Keçimiz Hades. Dolaştırmaya çıkarmışlar. Takılıyor böyle.
Biraz egoist galiba. <laughs> Yüz vermiyor.
Ha. Onun ilgilendiği tek kişi benim.
Çağırsana bakayım gelecek.
Hades. Gelmez ki, şu anda ot yemekle meşgul. Ayağa kalkar yürürsem peşimden gelir.
Evet, takip et.
Güneş batmak üzere. Gece aldı. Aferin kızım. Aferin. Ver, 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 ver.
Canı çıktı. Yoruldun.
Ver.
Vallahi kart diye kapıyı döküyor. Oğlum kurdun dişine kan değdireceğim bak ha.
Kız ver. Versene. Sen bu kadar mı seviyorsun bunu? Evet. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Alper.
Sağ üst tarafta bir abone olun tuşu var. <laughs> Ediyor bir de.